Arkadaşlar kanalımıza yeniden hoş geldiniz. Size bir güzel bir video daha çekiyorum şimdi. Bu aracımız Ducato. Ee, şimdi bu yaptığım işlem başka arabalara da uygulanabiliyor. Ee, torpido sökülmeden yapılabiliyor. Bu aracın kalorifer peteği değişecek. İçerisi ısınmıyordu. Ee, bazıları torpido sökülecek demiş, bazıları sökülmeyecek demiş falan filan. Bu zaten benim devamlı müşterim. Dedim ben size bunu halledeyim. Bu arada hallederken de kanala güzel bir içerik çekelim. Ee, bu tarz videoya ihtiyacı olanlar bundan yararlansınlar diye. Ee, bazen görüyorsunuz kanalda bazı arabaların...
Hadi ustam kolay gelsin, görüşürüz.
Görüşürüz abi, hoşça kal. Bazı arabaların e, torpidolarının söküldüğünü görüyorsunuz burada. Bazılarında sökmeden oluyor. Bazılarının sökülmesi gerekiyor ama yeri müsait olduğu için bir işlem yapıyoruz. Sökmeden o kalorifer peteğini oradan çıkartıyoruz. Yenisini takıyoruz. Ne gibi işlem yapıyoruz? Nereleri söküyoruz Ducato'da? Hadi bakalım gelin. Şimdi ilk önce şuradan şöyle aşağı inin. Ben size şöyle göstereyim. Bakın şimdi burada e, ilk önce şu gaz pedalını sökmemiz gerekiyor. Bu gaz pedalını şuradan vidaları var. Söküyoruz. Şimdi pedalı söktüm ben o iki vidasını arkadaşlar. Şurada bir de mavi soketi var. Pini var. Şöyle hafif bastırıyoruz. Soketi yavaşça yukarı itiyoruz. Şöyle. Şöyle çıkartıyoruz. Bakın soket. Mavi soket. Şu pini bastırıyoruz. Şuradaki pini. Şunu. Yukarı çekiyoruz. Şu soketi çıkartıyoruz. Bunu kenara koyuyoruz. Şimdi gaz pedalını söktük. Buradan buradan arkadaşlar kalorifer peteğinin e, kapağı var. Bakın. Şurada bir tane vidası şurada. Bakın tam ucunda görüyorsunuz. Bir tane. Evet, şu vidayı söküyoruz. Geçmeli kapak zaten. Bir de şurada vida var. Ha, tamam, yanındaymış, tamam. Yanında vida var. O iki vidayı söküyoruz. Kapağı açıyoruz. Arkadaşlar beş buçukmuş. beş buçuk lokma cırcırımı aldım. Kapağı söküyorum. Evet, kapağın vidalarını söktük. Şöyle kapağı üstten aşağı doğru çekerek çıkartıyoruz. Şu tırnakları kırmadan arkadaşlar. Gördünüz mü? Şimdi kalorifer peteğini gördük. Kalorifer peteğinin orada yanında şurada gördüğünüz gibi boruların girdiği iki tane e, beyaz plastik var. Birisi şu. Birisi şu. Birisi de o. Bunlar kelepçe. Şimdi bunları çıkaracağız. Biz bu kelepçeleri ötekine takamayacağımız için arkadaşlar e, bunu, bu boruyu şuradan keseceğiz. Şuradan. Buradan keseceğiz. Tam buradan. E, diğerini de bunu kullanamayacağımız için diğerine kaynak yapacağız. Ben diğerini kaynak yaptım, hazırladım. Bu boruyu keseceğiz arkadaşlar. Şunu da keseceğiz. Yoksa bunu çıkaramayız. Peteği sökme, torpidoyu sökmemiz gerekiyor. Müşterilerle görüştük. Müşteri onay verdi. Tamam, bu şekilde yapabilirsin Erkan Usta dedi. Onay almadan zaten yapmıyoruz. Buradan bunu keseceğiz. Buradan da bunu keseceğiz arkadaşlar. Boruyu. Araya plastik ek boru koyacağız. Burayı yapacağız. Şimdi ben bunu bir ilk önce radyatörü bir çıkartayım. Ondan sonra kesme moduna geçeceğiz arkadaşlar.
Arkadaşlar buraya da böyle bir ayarlı pens sıktım ben. Çok fazla sıktırmadan. Gördüğünüz gibi altına pul koyarak ezmeden boruyu kıstım. Yukarıdan fazla su gelmesin diye. Hadi gelin içeri geçelim. Şimdi arkadaşlar bakın burada şu plastik kelepçe var ya, beyaz geçmeli kelepçe. Tam şuradan geçme yeri var bakın burada. Şurada sekman yeri var tam burası. Buraya şöyle tornavidayı dayıyoruz. Şöyle elimizle tıklıyoruz. Gördüğünüz gibi zaten bunu kıracağız. Çünkü bu olmayacak artık. Evet, şunlar. Şu iki kelepçe. Gördünüz mü? Şöyle birbirine geçiyor. Şimdi şunun içi kırıldığı için şöyle çıkartayım bunu. Heh. Bakın şöyle. Bu orayı üçün yuvarlağıyla beraber oraya sıkıştırıyor. Şuraya. Bakın şuraya. Evet. Şimdi yukarıdakini de çevirelim. Bunu da çıkartalım. Şunu. Ah, peteği biraz çekeceğiz. Şu arkadaki plastik kelepçeyi çıkartmak için. Onu da aldık. Şöyle. Şu da onun parçası. Şimdi şunu da çıkartıyoruz. O da tamam. O da tamam. Şimdi peteğimizi çekiyoruz. Bu şekilde dışarıya çıkartacağız. Gördüğünüz gibi şöyle peteği alıyoruz. Bunun içi tıkalı şimdi. Biz peteğimizi aldık zaten. Şuralarını kaynak yaptırdım ben. Kaynak yaptırmazsak buralar çok hassas olduğu için çabucak bükülebiliyor. Ee, yeni koyacağımız petekte normal kelepçeler var. Vidalı kelepçeler. O vidalı kelepçeler de randıman tutmuyor arkadaşlar. Komple böyle de olsa randıman tutmuyor. Gene ya kaynak yapıyoruz o boruları buraya ya da e, hortumlu yapıyoruz. Şimdi bunu hortumlu yapacağız. Onu ben hazırlamıştım. Gelin ona bakalım. Evet. Petekler gördüğünüz üzere aynı. Şimdi şu şuraları ben kaynak yaptırdım. Gördünüz mü? Tam burada. Tam buradan kaynak yaptırdım. Şimdi buralara ben normal boru takacağım. Bu boruların boyu kadar da o boruları keseceğim arkadaşlar. Bu aralara ek e, plastik hortum koyacağız. Şuralara iki tane. Kelepçelerle beraber sıkacağız. Oraya da kelepçe, buraya da kelepçe, buraya da kelepçe. Daha sonra içeri hamam gibi yapmayı planlıyoruz. Tarihi hamam da olabilir. Günümüzdeki klasik hamamlardan da olabilir. Evet. Şimdi bunu montaja geçiyoruz. Hortumumuzu alalım. Bakalım. Hadi bakalım. Şöyle iki tane kısa hortum ayarladım. Bakın. Şuraya İçindeki boşluğu da görün. Geri kalanı da e, oradan gelen boru girecek. Şuraya, şuraya. Kelepçeleri de ayarladım şu şekilde. Şimdi torpidoyu sökmeden biz bunu değiştirmiş olacağız arkadaşlar. Ee, yalnız bu buraya girecek olan kısmı ağzı kesmemiz lazım. Birisi üç santim, birisi dört santim boyunda. Ben baktım onları, ölçtüm. Şöyle. Şimdi çıkarayım şunu bir dakika. Şurası üç santim. Alta gelen kısımda dört santim şurası. Oradan da üç santim, dört santim dışarıya alarak keseceğiz. Ağız ağza gelmiş olacak bu zaman. Yani biz boruları ittiğimiz zaman ikisi de ağız ağza duracak. Buradan kelepçeyi sıkacağız. Buradan kelepçe, buradan buradan kelepçeyi sıktıktan sonra suyumuzu doldurup havasını alacağız. E, kaloriferi devreye sokacağız. Şimdi orayı bir keselim. Aşağıya. O fazlalık boruları. Ben bunu getirdim oraya. Araya giriyor zaten. Güzelce keseceğim onu baba. on numara olacak. Evet. Şunu kestim. Ee, şimdi bu ağızlarını da şuraları da E ile biraz yuvarlayacağım. Şu kırpıntılı kısımlarını. Boru rahat girsin diye. Sonra boruyu sıkacağım arkadaşlar. Yukarıyı da keseceğiz. Ee, onu da keseyim. Ben bunu monte ederken de bir daha devam edeceğiz. Hadi bakalım. Şimdi arkadaşlar şöyle aşağıya size göstereyim. Bakın boruları gördünüz mü nasıl kestim. Şimdi o borular zaten ilerleyen zamanlarda çok büyük bir şey olur da kalorifer e, için torpido sökülmek gerekirse, petek değişmek gerekirse borular zaten kalorifer peteğin üzerinde geliyor. Yani şu taktığımız borular kalorifer peteğin üzerinde, bizimkiler gelmişti. Ben onları çıkarttım. E, şimdi şu yaptığım iki boruyu oraya birinin altı birinin üstü iteceğim. Şu boruları. Görün burada onun birinin altına birinin üstüne iteceğim. Ondan sonra da kalorifer peteğini takacağım ve kelepçelerini sıkacağım arkadaşlar. Önce boruları iteyim, sonra kalorifer peteğini takacağım. Hadi bakalım. Hortumları gördüğünüz gibi koydum arkadaşlar. Şimdi kelepçeleri de koyacağım. Ondan sonra da e, kalorifer borusunu iteceğim. Toplamda dört tane kelepçemiz var. Şöyle. dört tane. Bunlar geniş biraz. on dokuz yirmi altı. Şimdi ben onu sıkarken güzelce nasıl kolay sıkabilirim diye bakıyorum. Şöyle bir tanesini koyacağım. Şunu üste koyayım. Bu şekilde. Biraz da yer dar olduğu için çekim de haliyle zor oluyor. Siz de idare edersiniz artık. Şunu da üste koyacağım şöyle. Bak kelepçeleri şöyle şu şekilde yerleştirdim ben. Heh. Arka arkaya ittim gördüğünüz gibi. Şunu da aşağıdakini aşağıdakini iteceğim şuraya.
Bunu da şöyle iteyim. Sıkması böyle bununki zor olur. Bunu ters koyacağım. Ötekiler müsaitti, sıkılabiliyordu. Bunu şöyle koyacağım. Heh. Şunu da aynı şekilde keza öyle koyacağım. Tamam. Bu ikisi tamam. Şimdi peteğimizi de itiyoruz oraya şöyle. Çıkardığımız şekilde şöyle güzelce itelim. Heh. Evet. Arkadan. Şimdi hortumlar tam ucu uca uca denk geldiği için biraz bir zorlayacak. Ama bunu buraya takmamız gerekiyor. Tamam. Şimdi bundan sonra da arkadaşlar hortumları oraya geçireceğiz. Şimdi hortumları da sıktık. Bakın şu şekilde. Gördüğünüz gibi. Güzelce iyice sıktık onları. Kelepçeyi de çıkarttık şeyden. E, ayarlı penseyi de çıkarttık oradan. Evet. Hortumları da şu şekilde sıktık. Kelepçeleri. Ayarlı penseyi de hortumun ağzından çıkarttık. Şimdi e, kontrollerimizi yaptık. Kapağını kapatacağız buranın. Ondan sonra suyunu koyacağız. Antifrizini, havasını alacağız. İşlem tamamdır. Ee, burada videonun sonuna geldik. Bundan sonrasını çekmeyeceğim ben. Bu tarz videoların devamı için arkadaşlar takipte kalın. Videoyu beğendiyseniz beğen tuşuna basıp kanalımıza da abone değilseniz abone olup destek olmayı unutmayın. Hoşça kalın.